Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu sığınak şehirleri hakkında size başka bilgiler vereceğim. Burada Karova Sığınak Şehri diyor. Şimdi ben buradan dağlık araziye gideceğim. Yakındaki uçuş noktalarına hemen gidelim. Buradan sizlere sığınak şehirlerinin ne işe yaradığını göstereceğim hemen. Şimdi hızlıca sığınak şehri giriş noktasına gideceğim ve sizlere göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir alan var. Kapıyı açın diyoruz. Bu şekilde içeriye girebiliyoruz. Ve sığınak şehrine girdik gördüğünüz gibi. Şimdi buralar sahiplenildikten sonra buralara gelip meyve ve sebze toplayabileceğiz arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde bataklığa geldik. Bataklıkta da gördüğünüz gibi bir göz atlıyor burada. Sığınak şehri ile alakalı yine. Buradan sığınak şehrimizin girişi nerede? Aşağıda gördüğünüz gibi. Şimdi burada bayrağı var bunların. Burada belirli tedarik var. Gösterim panosunu imzalamanız lazım diyor. Sözleşmeyi görüntüle dediğiniz zaman onaylamak için tıklayın diyorsunuz. Onaylıyorsunuz. Şimdi burada bazı özellikler vermiş bize. Yağlayıcı mineral, verimli yakıt, silah yağı tedariği demiş. Eskiden hatırlıyorsunuz harita, fede- harita federasyonları vardı. Haritalara gidip başvuruyordunuz. Bazı kamplar alıyordu o haritaları. Ve sizlere cephane kutusu ve benzeri şeyleri ücretsiz olarak veriyordu. Altın çubukla katılabiliyordunuz. Oradan belirli bir pay alabiliyordunuz. Şimdi bunun değiştirilmiş hali bu da. Gördüğünüz gibi burada tedarik var. Cephane kutusunu kullanabiliyorsunuz. Ayrıca burada gösterdiği gibi bazı özellikleri var. Şimdi şu an için daha açılmadığı için tam olarak net bir şey gösterilmiyor ama her haritada bu şekilde var. Şimdi Kardağlı'ı gösterdim sizlere, bataklığı gösterdim. Şimdi hemen bir haritayı daha göstereyim. Üç haritayı göstereyim ki sizler için de aklınızda kalıcı olsun. Ne işe yaradığı, ne olduğu.
Gidelim bir de kum taşına. Kum sığınak şehrine bakalım. Burada hemen gördüğümüz gibi yeşil bir yer var yine. Aynı şekilde buraya geleceğiz. Sözleşmeyi görüntüle diyoruz ve sözleşmeyi imzalamamız gerekiyor. Bize ne özellikler verdiği her haritanın farklı bir özelliği var. Toplama kazma ağaç kesme hızı yüzde on artar. Komadan sonra dayanıklılık harcamasında eksi on. Bunlar burayı alan kampın kamp üyelerine sağladığı ekstralar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi veri ve üye şu an için olmadığından hiçbir şey vermiyor. Her kampın ayrı özelliği var. Söylediğim gibi burada da tedarik kutusu var. Bu şekilde haritalara gidip kendiniz sözleşmeyi imzalamanız gerekiyor ki kampların özelliklerini kullanabilirsiniz. Tedariklerinden yararlanabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.